Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda yeni başlayanlar için en kolay ve hızlı hediye fikirleri olarak değerlendirebileceğiniz ya da yılbaşı süslemelerinde kullanabileceğiniz Noel Baba desenli çelenk yapılışını anlatacağım. Umarım sizler için faydalı bir video olur. Anlatımını yapacağım desende 5 katlı orta kalınlıkta %50 koton, %50 akrilik ipler kullanacağız. Tığ numarası olarak ise 2,5 mm ile çelengi öreceğiz. Hazırsanız haydi vakit kaybetmeden desenin yapılışına başlayalım. Çelengin yapılışı için istediğiniz genişlik ölçülerine sahip farklı boyutlarda halkalar kullanabilirsiniz arkadaşlar. Her iki halka içerisinde de yapacağımız sık iğne mantık sayısı aynı olacak. Deseni anlatırken ben küçük halka kullanacağım. Ve kullanacağımız halkanın çapı yaklaşık 3,5 santimetre. Yeşil renk ile başlayalım. İlk düğümü attıktan sonra tığı halkanın içerisinden geçirerek ipi buraya sabitleyelim. İpi sabitledikten sonra altının katı kadar halkanın içerisini sık iğne ile doldurabilirsiniz. Kullanmış olduğunuz tığ numarasına ve iplik kalınlığına göre yapacağınız sık iğne sayısı da farklılık gösterecektir. İster küçük halkalar, ister büyük halka kullanın. Mutlaka altının katı kadar sık iğne yapmalısınız. Bu şekilde halka dolana kadar sık iğne yapmaya devam edelim. Toplam 42 tane sık iğne yaptım arkadaşlar. Burada alttan yürütmüş olduğumuz ipi keselim ve ilk yapmış olduğumuz sık iğnenin tepesine kayma dikişi yaparak sırayı tamamlayalım. Bir zincir yaparak ipi keselim. İkinci renk ile devam edelim. Herhangi bir sık iğnenin tepesinden ipi sabitleyelim.
Bir zincir, sonraki sık iğnenin tepesinden başlayarak altta yapmış olduğumuz tüm ilmeklerin tepesine bir tane sık iğne yapalım ve birinci sırada yapmış olduğumuz sık iğnesi ile eşit sayıda sık iğne yapmamız gerekiyor. Yani yine altının katı olan birinci sırada yapmış olduğum 42 sık iğneyi elde edeceğim. Sıranın sonuna geldiğimiz zaman ilk yapmış olduğumuz sık iğnenin tepesine kayma dikişi yapalım. Bir zincir yaptıktan sonra ipi keserek üçüncü renk ile devam edelim. Ve şimdi Noel Baba'nın yüzü için açık pudra ya da açık pembe tonlarında renkler kullanabilirsiniz. Herhangi bir sık iğnenin tepesinden ipi sabitleyelim. Bir zincir. Burası bizim aynı zamanda birinci sık iğnemiz olmuş oluyor. Sonraki ilmeğin tepesine ikinci sık iğne, yan yana iki sık iğne. Sonraki ilmeğin tepesine iki tane sık iğne, yan yana iki tane sık iğne. Bir zincir, bir ilmek atlayalım, yan yana iki sık iğne. Sonraki ilmeğin tepesine iki tane sık iğne, yan yana iki sık iğne. Bir zincir, bir ilmek atlayalım, yan yana iki sık iğne. Sonraki ilmeğin tepesine iki tane sık iğne, yan yana iki sık iğne. Bir zincir ve bu şekilde sıra sonuna kadar yapmaya devam edelim. 7 tane de grup oluşturarak devam edelim. Sıranın sonuna geldiğimiz zaman bir zincir yapalım. İlk sık iğnenin tepesine kayma dikişi yaparak sırayı tamamlayalım. Bir zincir, aynı ilmeğin tepesine iki tane sık iğne yapalım. Zincir boşluğuna gelene kadar alttaki tüm sık iğnelerin tepesine yan yana sık iğne.
Her grupta yapmış olduğumuz 6 sık iğnenin her birinin tepesine 6 tane sık iğne yaptık. 2 zincir. Sonraki gruba geçiş yapalım ve alttaki 6 sık iğnenin her birinin tepesine bir tane sık iğne yaparak toplam 6 tane sık iğne elde edelim. 2 zincir. Sonraki gruba geçiş yapalım. Alttaki 6 sık iğnenin her birinin tepesine bir tane sık iğne yaparak toplam 6 tane sık iğne elde edelim ve bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Bir alt sırada gruplar arasında bir zincir yapmıştık. Halkanın çapı büyüdüğü için bu sırada her grup arasında 2 zincir yapmayı unutmayalım. Sıranın sonuna geldiğimiz zaman 2 zincir, ilk yapmış olduğumuz sık iğnenin tepesine kayma dikişi yapalım. Bir zincir yaptıktan sonra ipi keserek beyaz renk ile devam edelim. Ve herhangi bir grupta bulunan birinci herhangi bir grupta bulunan 1, 2, 3, 4. sık iğnenin tepesine ikili trabzan yapalım. Bakın burası zincir boşluğu. 1, 2, 3, 4. trabzanın tepesi. 3 zincir. İkili trabzanın ön tarafındaki iki ilmeği kullanarak kayma dikişi yapalım. Ve bu işlemi aynı boşluğun içerisine toplam 6 kez tekrar edeceğiz. Birincisini yaptık. 5 kez daha ikili trabzan, 3 zincir, ikili trabzanın ön iki ilmeğine kayma dikişi yapalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6 tane aynı işlemi tekrar ettik. İkinci sırada yapmış olduğumuz kırmızı renkli ve bir tane atlamış olduğumuz sık iğne boşluğuna sık iğne yapacağız. Öncesinde bir zincir yapalım. Bakın birinci boşluk, ikinci boşluğu da atlıyoruz. Altındaki sık iğnenin içerisine sık iğne, bir zincir, sonraki grupta bulunan 1, 2, 3, 4. sık iğnenin tepesine burada yapmış olduğumuz desenin aynısını tekrar edelim. 6 tane ikili trabzan, her bir trabzandan sonra 3 zincir ve trabzanın ön iki ilmeğini kullanarak sık iğne yapalım. Pardon, kayma dikişi yapalım. 6 tane deseni yaptıktan sonra bir zincir yapalım. Birinci zincir boşluğunu atlayalım. İkinci zincir boşluğunu da atlayalım. Atlamış olduğumuz sık iğne içerisine tekrar sık iğne yapalım. Bir zincir yaptıktan sonra sonraki gruba geçiş yapalım ve dördüncü sık iğnenin tepesine aynı işlemleri tekrar ederek sıra sonuna kadar devam edelim. Sıranın sonuna geldiğimizde bir zincir yapalım. İlk yapmış olduğumuz ikili trabzanın tepesine kayma dikişi yapalım. Bir zincir yaptıktan sonra da ipi keserek arka taraftaki ilmeklerin arasından gizleyelim.
Çelengin şu anda tığ işiyle yapacağımız alanını tamamlamış olduk arkadaşlar. Şimdi her bir Noel Baba'nın yüzü için burun ve göz çalışmalarını yapalım. Ben bu şekilde hazır pomponlar kullanacağım. Beyaz yapmış olduğumuz her bir desenin boşluğuna bunları yapıştıralım arkadaşlar. Küçük kırmızı pomponları yapıştırdıktan sonra şimdi gözleri yapıştıracağız. Yine siyah, inci ya da amigurumi oynar gözler kullanabilirsiniz arkadaşlar. Burnun sağ ve sol tarafına yapıştıralım. Evet arkadaşlar, böylelikle çelengin tüm yapılış aşamalarını tamamlamış olduk. Son olarak buraya ip takabilirsiniz. Beyaz renk ya da ortada kullanmış olduğunuz halkanın renginden. Bu videoda anlatacaklarım bunlardan ibaretti. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sonraki eğitim videosunda görüşene dek lütfen kanalıma abone olarak videomu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.